Etmesin. Avrupa Birliği, Danışmanlar Kurulu, bilmem neler, abdestsizler, gusülsüzler, taharetsizler, cenabetler, cumadan içerler, pazartesiye ayılmak üzere, cumartesi pazar tatil, içerler, içerler, içerler. Ondan sonra bu kafalar bir şeyler kurmuşlar, dünyaya düzen vermek için her zaman yırtılıyor, deliniyor. Bir kanun yapıyorlar, delindi. Değiştirmek lazım bunu. Niye? Şunu düşünemedik, şuradan açık çıktı. Bir daha yapıyorlar, yetersiz oldu, değiştirmek lazım. Devamlı değiştiriyorlar. Çünkü neden? Akıl kıt, akıl yok. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kanun koymuş Allah tarafından. Hiç değişir mi? Hep geçerli mi? Evet. Şimdi kanun düşüyor. Neymiş? Tecavüzcüler e, ne, hadım yapalım mı, yapmayalım mı? İslamiyet ne dedi tecavüzcü? Recm edeceksin dedi. Bak o kanun ne zamandır devam ediyor. Sen o recmi uygulasan daha bir tane tecavüz eder mi? Etmez. Sen ne yapıyorsun? Hadım yapacaksın. Hadım yapmakla kurtaramazsın ki. O yine gücü kalmaz ama aklında yine fitnelik kalır. Hem de daha beter aklına vurur bu sefer. Ondan sonra ne yapar? Başka türlü insanlara saldırır, bağlar, eder. Başkasına tecavüz ettirirsen gavurluğun sonu mu var? Şeytanlığın sonu mu var? İblisliğin sonu mu var? Fesadın sonu mu var? Temiz iş. Recm edeceksin, bitti. Bu kadar basit. Sen şimdi hadım edeyim mi, etmeyeyim mi? Et, kurtaramazsın ki. Devamlı değiştir, devamlı değiştir. Neyi devam ediyorsun? E idam vardı. İdamı kaldırdılar. İdamı da hoş, haklı, haksız herkes idam ediyordular. Öyle olmaz ki. Kısasa kısas yapacaksın. E şimdi adam öldüreni öldürsen bu kadar cinayet devam eder mi? Etmez. Adam nasıl olsa birkaç sene yatıp çıkacağım diyor. Ondan sonra efendim bir de ikide bir aflan çıkarıyorlar. İkide bir af. Yok efendim mururu zaman. Lan benim davalar hala mururu zamana uğramadı on beş senedir be. Bu ne oluyor adam öldüren katil, tecavüzcü ne kadar hep çıktılar. Onlara mururu zaman da işliyor. Mururu zaman çık dışarı. E ne olacak? Bir daha yaptı, bir daha yaptı. Ondan sonra adam şunları öldürmüş. Aa bir de inceledik, sabıkası varmış. Meğer önceden abisini de öldürmüşmüş, şunu da öldürmüş. Utanmadan da bunu söylüyorsunuz ya, utanmadan ya siz. Kardeşim bu vaziyette bu memlekette huzur olur mu ya? Akıl, Muhammed Mustafa'nın aklı sallallahu aleyhi ve sellem. Nakil, Muhammed Mustafa'nın nakli sallallahu aleyhi ve sellem. Vahiy ise onda, akılsa onda. Uy ona, kurtul. Vettebi'û leallekum tuflihûn. Ona uyun, felah bulun diyor Kur'an. Vettebi'û leallekum tehtedûn. Ona tabi olun, hidayete erin buyuruyor Kur'an. Sen o zaman dünyayı cennet gibi yapmak, en azından vatanımızı efendim şöyle bir huzur üzere yürütmek, yönetmek istiyorsan işte Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Örneğimiz o olmaz. Onun hadislerine bakıp hareket edersen bütün bu sorunlar biter. Hepsine çözüm üretmiş sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle mücahidun. Şimdi